Kadrosuna Jurasek, Abraham ve Orkun Kökçü'yü katan Beşiktaş'ta takımdan ayrılacak isimler de merak ediliyordu. Portekizli yıldız Gedson Fernandes, siyah-beyazlı ekibe veda etmeye hazırlanıyor. Anlaşma sağlandı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Beşiktaş, Gedson Fernandes transferi için Spartak Moskova ile yirmi milyon euro bonservis bedeli ve beş milyon euro bonus karşılığında anlaşmaya vardı. Sonraki satıştan yüzde elli pay B E N F I C A N I N, Beşiktaş iki bin yirmi iki yılında Gedson Fernandes'i Benfica'dan altı milyon euro karşılığında renklerine bağlamış ancak sonraki satıştan elde edilecek gelirin yüzde ellisinin Portekiz ekibine ödeneceğini duyurmuştu. Performansı, Gedson Fernandes geçtiğimiz sezonda kırk dokuz maçta forma giydi ve on iki gol üç asistlik katkıda bulundu.